Rüzgarlı Tepe yüz yirmi üçüncü Bölüm Fragman Analiz. Zeynep Selma'nın yanına gelecek ve ona Rüzgarlı Tepe'de beni kurtaran bir çocuk vardı ya, o çocuk Halil'miş diyecektir. Selma ise şaşırarak mutlu olacaktır. Kaderin işine bak, biraz duygularını belli etmelisin, belki de senden cesaret alamadığı için açılamamıştır diyecektir. Alper Zeynep giderken kolundan tutmaya çalışacak, Zeynep ise bırak dokunma bana bir daha diyerek tepki verecektir. Halil ise sen artık çok oldun diyerek Alper'in üstüne yürüyecektir. Alper'i dövecektir. Alper gece kızın boğazını tutup gidip Zeynep'e Alper'le sevgili değiliz diyeceksin diyerek tehdit edecektir. Zeynep Alper giderken onu durdurup onunla olanları konuşacaktır. Halil Zeynep'e sunumun yarın yapılacağını, sadece bir günleri olduğunu ve herkesi yine kendine hayran bırakacağını söyleyecektir. Zeynep kızların ortasında oturarak bizim için hayat yeniden başlıyor diyecektir. Halil Zeynep'in yanına gidip ona ben buraya sizden intikam almak için geldim diyecek ve Zeynep evden ayrılacaktır. Bu sahne her ne kadar gerçek gibi lanse edilse de bu sahnenin bir hayalden ibaret olduğu düşünülmektedir. Daha fazlası için videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.